Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5. sezon 5. bölüm illüzyonun analizini yapacağız. Bu bölümün sıkıntısı 8. bölümden sonra yayınlanmasıydı. Yani bu bölüm kronolojik sıranın dışında kalmış. Genel olarak güzel, hoş bir bölüm. Ama pek de önemli şeyler olmuyor bu bölümde. Yani nasıl diyeyim, bölümde biraz 1. sezon havası var. Koleksiyoncu bölümünü hatırlıyor musunuz? Marinette Hawkmoth'un Gabriel Agreste olduğunu düşünüyordu ve bunun üzerine bir plan kurmuştu. Evet, bu bölümde onun aynısı. Ama bu seferse Marinette'in yerinde Nino var. Pek fazla önemli şeyler olmadığından bu bölümün analizini kısa keseceğim. Yani diğer bölümlerinki gibi olmayacak. Öyleyse başlayalım. İlk olarak Natalie Adrian'a baban seni mutfakta bekliyor diyor. Adrian da tabii bir duraksıyor. Nasıl? Baba ne? Mutfakta. Beni bekliyor. Vay canına. Adrian geliyor, babası krep yapıyor. Ve bundan sonraki bölümlerde de izlediyseniz eğer her bölümde Gabriel mutfakta yemek yapıyor. Oğlum adam hem evinin direği, hem hanımı, hem çocuğunun babası, hem anası, yani ideal insan bu. Adrian babasına Alliance'da yüzümün görünmesini istediğimden emin değilim diyor. Gabriel ise tamam o zaman her şey eskisi gibi olsun, sen de model ol diyor. Okula geliyorlar. Kantinde ise Nino bunlara bir planım var diyor. Monarch'ın kim olduğunu bulacağım, Uğur Böceği'ne yardım edeceğim diyor. Arkadaşları özellikle de sevgilisi Alya ne kadar bunun mantıksız olduğunu belirtse de Nino dediğinden dönmüyor. Ve Nino'nun bir numaralı şüphelisi Gabriel Agreste ve planı ne biliyor musunuz? Gabriel Agreste'i kızdıracaklar ve akumalanırken de onu videoya kaydedecekler. Nelerin olup bittiğini görmek istiyorlar ve buradan bir şey çıkarabileceklerini zannediyorlar. Ama Gabriel Agreste'in bu plandan haberi olur. Nasıl? Tabii ki Layla sayesinde. Ve bugün de bunların okulunda veli toplantısı varmış. Gabriel gelirken Layla ona söylüyor. Ve Gabriel da soğukkanlı olmayı tercih ediyor. Kalk Adrian gidiyoruz, bir daha bu okula gelmeyeceksin diyor. Ve hepsi de Nino'nun yüzünden. Evet, bu bölümde Nino'ya acayip gıcık kaptım ben. Daha sonra ise bunların planından haberi olan Gabriel, tilki mucizesinin gücünü kullanarak bir illüzyon yaratıyor. Ve kendi illüzyonunu koleksiyoncuya dönüştürüyor. Ve Adrian da bütün bu olanları kameraya kaydediyormuş. Kahramanlar illüzyonla uğraşırken Monarch mucizeleri almak için ve Gabriel Agreste'in Monarch olduğuna inanmamaları için 5 tane mucizeyi birden kullanıyor. Ve artık 5 mucizeyi birden kullanırken hiç ama hiç zorluk çekmiyor. İllüzyon kendi iradesiyle Monarch'ı yenmiş gibi yapıyor ve kendisini aşağı atıyor. Ve Monarch da orada Gabriel Agreste'e dönüşüp bana bir şey olmadı, ben buradayım diyor. Yani zekice hazırlanmış bir plan. Daha sonra ise bizimkiler Gabriel Agreste'e neden bunları yaptığını anlatıyordular. Gabriel de işte gençlik olur böyle şeyler falan filan diyor. Daha sonra ise Nino bir şey bulduğunu söylüyor. Tam burada Monarch ona mucizenin gücünü verirken hafif bir patlama oluyor diyor Nino. Ama aslında bu bir patlama falan değil. Bunu Gabriel Agreste bilerek yapmış ve bunu da Bayan Tsurugi'ye söylüyordu. Yani Bayan Tsurugi'ye söylemesi de bölümdeki Tek önemli yer diyebilirim. Bundan sonrası ise yok. Bu bölümde öğrendiğimiz diğer bir şey de Layla'nın bundan sonraki bölümlerde büyük rolü olacağı. Evet, videomuz ve bölüm buraya kadardı. Bölüm hakkında farklı fikirleriniz varsa yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ard arda yayınlanan bu bölümlerde bittiği için muhtemelen biraz ara verecekler. Ve bu ara sırasında da bölümlerin Lord farkıyla Türkçe dublajını yapacağım. Kaçırmayın yani. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.